Evet değerli arkadaşlar, e, bu videomuzda sizlere POMEM lastik geçişleriyle ilgili e, bir video hazırlayacağız. Bu videomuzda sizlere evde veya e, müsait bir yerde e, lastik geçişleriyle ilgili e, kendi başınıza bireysel nasıl çalışabilirsiniz? Bununla ilgili sizlere bir video hazırlayacağız. POMEM polislik parkuru için eğitimlerimizi yapmak üzere altı adet lastiğimizi e, seçtik, aldık lastikçiden gelerek. Bu, bu lastikleri bize ücretsiz veren Yıldız Otolastik Tamiri Fatih abimize çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah kardeşim benim.
Ee, Aksaray Mahallesi. Hocam kısa bir açıklama yapalım.
Aksaray Mahallesi dördüncü sokak.
Evet.
Ee, Fatih hocamız bizim e, önceden beri tanıdığımız lastik ustasıdır. Fatih hocamız bize her türlü, her zaman lastik konusunda bir sıkıntımız olduğu zaman yanımızda olur. Gençlere sportif faaliyetlerde onun da katkısı var. Teşekkür ediyoruz. Her türlü araçları lastik bakımları için buraya gelip gönül rahatlığıyla araçları teslim edebilirsiniz.
Evet. Ee, lastik geçişlerine hazırlık eğitimleri için ikinci aşamamız, aldığımız lastikleri şu an sprey boyayla arkadaşlarımız önce temizlediler. Şimdi sprey boyayla arkadaşlarımız bo- boyuyor. Mustafa Cihangiroğlu hocamızla Mehmet Ali Gücük hocamız. Hocam e, yapalım. Gördüğünüz gibi sprey boyayla lastiklerimizi boyuyoruz. İkinci aşama. Evet, Hatay Asi Spor Akademisi. POMEM e, hazırlık eğitimlerimizden lastik geçişleri eğitimimiz için lastiklerimiz hazır. Şimdi Mahmut Yılmaz e, hocamız, parkur uzmanı Mahmut Yılmaz hocamızdan lastik geçişleriyle ilgili eğitim alacağız. Buyurun hocam.
Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle lastik eğitimi POMEM'de ikinci aşamamızdır. Ee, lastik eğitiminde en başta gördüğünüz gibi öncelikle sağ ayağımızı geçireceğiz. Daha sonra sol, sağ sol diye gidecek ve altı tane lastik e, adedinden oluşmakta. Bunun için yapmamız gereken şu: eğer e, alt aşamalarına girmek istiyorsak sağ ayağımızı sadece çalıştıracağız. Bu sağ ayağımızı çalıştırabilmek için de sadece özellikle bilek kırılmaları çok yaşanıyor bunda. Yani basit bir egzersiz de görünse bilek kırılmalarını çok görüyoruz. Bundan dolayı, dolayı öncelikle sağ ayağımızı geçireceğiz. Sağ ayak çalışması, sağ ayak çalışması ve sağ ayak çalışması. Tekrar dönüşte de yine aynı şekilde sağ ayak, sağ ayak, sağ ayak. Daha sonraki bunu beş set uygulamak yeterlidir. Daha sonra sol ayağa geçeceğiz aynı şekilde.
Sol ayak çalışması. Hareketi yaparken sürekli dizleri çekeceğiz. Dizleri çekeceğiz. Genelde yaptığımız en büyük hatalardan biri dizlerimizi çekmemek. Sadece e, dizimizi arkaya doğru çekmek yanlış bir egzersizdir. Genelde dizlerimizi çekecek, çekeceğiz. Ve en son hareket e, şu şekilde bitecek. Ellerimizi ve dizlerimizi çekerek bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol şeklinde. Yine tekrar gösteriyorum. Sağ sol, sağ sol, sağ sol şeklinde bitecektir. Ee, bunun haricinde dikkat edilmesi gereken nokta parmak ucu geçmek mantıklıdır. Ayak tabanımız yere değdiği zaman e, ayakkabının çıkma olasılığı da vardır.
Mahmut Hocam, e, lastik geçişleri geliştirecek antrenmanı istedik. Hocam buyurun.
Eğer e, elinizde altı tane lastik yoksa tek bir lastik ya da e, evinizde bununla ilgili herhangi bir çember de olabilir. E, bunu yere koyup da yapabilirsiniz. Sadece geçişlerde antrenman olsun diye sadece sağ ayak ve sadece sol ayak yaptığınızda yine geliştirmiş olursunuz. Yani sadece sağ ayak gidiş, gelişte de yine sol ayak, tekrar sağ ayak, gelişte de sol ayak şeklinde çalışabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, Mahmut Yılmaz hocamız, parkur uzmanı Mahmut Yılmaz hocamıza teşekkür ediyoruz. Ee, Hatay Pomem Hazırlık Kursu, Hatay Asi Spor Akademisi. Ee, videoyu beğenip kanalımıza abone olmamızı e, unutmayınız. Ee, kanalımız Hatay Adem Yılmaz. Ee, Pomem kursumuz Hatay Asi Spor Akademisi. Teşekkürler.